B mi?
Umurunda bile değil. Umurunda bile değil ya.
Hamam yok.
Galiba B.
B var, B B B B B B B.
Bir sıkıntı var.
Çok dayanamadık ya. Ne oluyor ya?
Oo, işte aradığım reis.
Neymiş ya? Yorunun da bir can aldınız eri. Hadi yıka yaparsın. Ya, uf.
Güzel.
Bunu bana, bunu sar bunu bana. Bunu bana sar. O silah evet.
Burası da var.
Hamama bakmıyorum. Bakın lütfen.
Öldüm.
Çıkabilirsin.
78.
Manifest ya. Manifest ya.
Mermi bitti. 78 vurdum. Silah almaz.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum hamama.
Ama smoke düştü.
Sage'den can almış o. Ben fena sattım ya.
Sen mi ben mi?
Şey yazar. Rasime yazar.
Evet bana.
Şey alıp geliyor.
Hadi lan.
52.
Alır alır. Alır mı satır mı?
Atır.
Aa.
Ha, önünde. Alabilir hala.
Uf. Çok hasar yedi be.
Solundan. Zoruna mı gidiyor?
Plan.
Bura.
Ben hamam kesiyorum.
Salıyorum burayı.
Ne o hamam hamam.
Hamaminho geldi. Girdi site yeşilde.
Şuradan çıkmasın gelmesin bekliyorum ben.
Ya oğlum orada kimse yokturdu. Sen ne ara girdin beni vurdun.
Sema arkan geldi. Enayi seni. Kendi kurduğu duvara düştü enayi. Ne bileyim.
Ama yani ben daha bir canım az daha da olsun.
Biri şeyde galiba. Neydi şuranın adı lan? Ampulde.
Biri şu duvarın arkasında da.
Duvar arkası bir sağım bir. Çok iyi.
Helal.
Lamba.
Çöz çöz.
Lan otur, oturamıyorum.
Geldi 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 geldi.
Geldi.
Daha gelmedi dur. Geldi şimdi.
Bırak.
Helal.
Nice.
Nice.
Hadi aldım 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 aldım
Aldı aldı
Çözdün çözdün ya.
aldım.
daha oo.
Rahatsın çözdün.
Bana atıyorsun be abi.
Mustafa sattı. Ya da kimse ne yok.
Aa smoke'ları düştü.
Geldi.
Öl artık ya lütfen.
Çok iyisiniz.
48 vurdum. Kaldırdı kaldırdı. Yapma.
Elbow bir.
Nerede? Nerede adam?
Elbow'da.
Elbow.
Ya hareket et artık ya.
Abi.
Yes.
Bir tane daha var ben. Ha, side iç.
Tüp içi bir.
Bana acil yardım lazım ya.
Backside. Nice. Çöz. Çöz.
Söz söz.
Çözemem. Ben ölüyorum he.
Otur sen.
Çöz sen yarala.
Yaralasan yeter.
Yaralayıp öleceğim. Geldi.
Çıktı.
Yaralayamadım. E beni koruyaydın ya.
Enti.
Bakıyordum işte sağa sola. O tarafa baktım kimse yok durdu.
Ezel abi.
Nereden çıktı geldi o görmedim ki.
Ananın gözü. Atlıyorlar, geliyorlar. Yardım. Her şey atıldı, her şey.
Tamam. Ulti aldık.
Abi her şeyi attılar buraya. Önümde biri bana kontak olabilir mi?
Oğlum iki kişi önümdeymiş ya.
İki kişi. Çok iyisin.
Orada bir daha var Mustafa.
Oldum sana kontak.
Aldım.
Biliyorum biliyorum, gördüm.
Ha. Helal.
Çok iyisiniz.
Geldi.
Burası da var.
Zıplayan adam ES attı ya.
Uka var bir. Bir tane uka var. Sadece bir. Dönebilir o.
Nice. Bir tane daha şey vardı. Shower vardı. Geçmiş olabilir ha.
Ben döndüm Sema.
Sayda.
Oğlum o nereden attı lan onu?
Neyi abi?
Line-up'ı var ya şeyden.
Geldi.
Main'den atıyor.
Neyi ya?
Bombasını attı da çok alakasız bir yere geçti o.
60.
Sema'ya oynarlar ya.
Koruyabilecekseniz kaldırayım.
Benim bekliyordunuz oğlum. <laughs>
Bir tane daha var. Tek tek pick atmayın ya. Kör. TP'ledi bir yere.
TP attı.
Önümde.
Duymadım.
Dönüyor, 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 dönüyor.
Nereye dönüyor ya?
Burada.
Hı.
<laughs> Sema'nın rahatlık. Burada bekleyeceğim. Nereye giderse ona göre.
Ezel abi görmediğine göre B'ye gidiyor.
Aynen.
Aha. Geldi Sema'da.
Yürü yürü.
Helal.
Nice.
Helal. Çok iyi.
Enayi ultisi.
Vurun onu.
Hiç görmedik ya. Orada inatla bekledi.
Önünde smoke var, göstermedi ki. Göstermedi ki. Smoke'un içinden attı.
Sema geçti sana.
Önüm var bir tane.
Oh my god. Long var. Bir tane long.
Bir tane hookah.
15 saniye sürüyor bu var. En çok 12 sürüyor. Oy helal.
Ya anan avradını.
Tövbe.
Fake fake fake. Sus şimdi. Ananın gözlüğü senin.
Tamam.
Çıkarım. Ben istediğim her yerden çıkarım.
Nice. Sol bir tane short, bir tane side.
<laughs>
Last side side.
Hayır.
Allah'ım.
Nice, çok güzel.
Oğlum kayma yokmuş lan.
Çöz onu, çöz çöz.
Hı.
Kaçma kovalamam.
Abi o kayma yok. Kolay round gidebilirdi.
Çabuk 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 çabuk.
Aynen.
Çöz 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 çöz. Kaçma kovalamam. Sen ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Lan
Öldün.
Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim.
öldüm. Öldüm.
Thank you.
Bak gitti hemen öldü ya.
Geç kaldın diyene kadar B'ye basıp satın al desen aldıydın ha.
Harbiden bu arada. Tamam, biz sana düşürürüz, biz sana düşürürüz derken ölmüş.
Tutarsınız değil mi orayı?
Burada.
Short mu?
Long'da hala. Kanka smoke gitti, ne yapayım? <laughs> Smoke bitmez benim suçum. <laughs> Kanka ya.
Beyler.
Ya mouse Allah belanı versin senin ya.
Ben ne Bir hookah bir long. Diğerinin infosu yok bende.
İki huka var. İki huka var.
Bir site. Bu kim ya?
Oğlum öl.
Bir site içi.
Biri önümde.
İki site içi. İki site içi.
Abi yürümen lazım.
Aa döndüler bu arada. City 2. Biri site, biri site, biri site. Sağ dip neon.
Backside galiba.
Aldı. Kanka TP gibi yürüdü önüme.
Nice abi.
City 1. Phoenix bir can.
Ace.
Heaven.
Heaven, heaven, heaven.
Helal.
Uy, helal.
Oh be. Moralim yerine geldi. Birazcık ama.
Let's go, let's go. Ama
Abi.
Mustafa Troll.
Senin o sarslar biraz problem ya.
Bence de. Mustafa diyorum ya. Neon kimse.
Kur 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 kur. Benim ben.
Abi sen beni mahvettin ya.
Arka gelebilir mi?
Canım yok.
Main dikkat, main dikkat. Bir main
Gelebilir, gelebilir.
Main'e bakamıyorum, Heaven bakıyorum.
baksın. Bir main baksın.
Ya
Lamba bir.
Oo.
kafayı yiyeceğim. Bu silah nasıl böyle vuruyor ya?
Bir tane city, bir tane lamba.
Phoenix lambada 74 vurdum, can bastı kendine.
City bir
Can yeniliyor Phoenix.
Bakıyorum lambaya.
lamba.
Önemli değil. İstiyorsa 250 tane olsun. Tek yiyecek zaten. Duvarı kırıyor.
Kim bu ya?
Hani yemedi.
Helal.
Ben öleceğim.
Bir daha bozdursan yeter.
Ah be.
<laughs> Kız nerede?
Son anda fark etti.
Aşkım çıktı Sema. Aha. Ben de ben de. Bir yere sıkıştım, bilmiyorum nereye.
Pardon.
Mustafa giremedik. Girdim. Geldim. Kız önünde önünde. Silahım var, silahım var yerde.
Çok iyi.
Biri bana yakın.
Biri solu. Bir şey söyleyeyim mi?
Senin şu Sarslar neymiş ya?
Az önce Sage'i nasıl öldürmüşsün? Sage'e Q attı ya. O Q nereye gitti? Sage ona bakıyordu. Algılayamadık adamları insanı.
Sage'e Q atmadım. Duvardan yoru tam sağımdaydı ya. Duvardan yoruya sektireyim dedim. Olmadı galiba. <laughs>
Olmadı abi. O Q'lar hep bizi buluyor. <laughs> Ben ne alaka ya? Long geliyor. Hatta dur pikliyorum. Aha.
La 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 yakınmış.
La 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 kobra. Arka geldi.
Heal var mı?
Öldü mü?
Yo yo. Şurada tahtanın üstündeydi.
B'ye dönelim. Dönelim dönelim.
Olur.
Gel A dönelim.
Dönün siz. Bu şeyden dönün. TP'den dönün. Oğlum bu ne ara girdi buraya ya? La bu şeyde de miydi be?
Arkadaşlar alo.
Bu hâlâ burada.
Eşek misiniz siz? Rasim hariç. Rasim'e demiyorum tabii ki. Main'de bir tanesi.
Rasim solundaydı en son abim.
Site'da.
Girmeniz lazım sayda.
Geldim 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 geldim.
Oy oy nenem.
Elbow galiba.
Bir dakika spike alayım. Hı hı.
Geçti.
Ultin var.
Elbow'a.
Hı hı.
Gerçi yok ya. 3'e 2.
Arka gelmez değil mi ya?
Alırsın.
Elbow bakıyorsunuz bu.
Elbow gelecek.
İkisi de mi elbow'da?
Bakıyorum şu an. Bir tanesi net.
Ben şu an pusluyum.
Nice.
Buculuk nerede?
Bu da buradadır ya. Duvara okurmadı mı? Sen mi kurdun?
Duvar arkası bekliyormuş ya.
Sana geliyor Rasim.
Gelsin.
Şurada bir Asil Phantom gördüm. Asil Phantom kimdeydi?
Güzel. Asil alsana Rasim.
Aldı aldı.
Asil nerede ya?
Aldım o zaman. Dur yine alayım ya.
Yok lan.
Açılmadı.
Burada.
Hepimizi görecek şimdi. Tamam.
Arka dikkat.
Mustafa'ya desteğe gittim.
Hı hı.
Oh, hep beraber.
Geri TP atmış olabilir.
Gerek yok, oynayın. Oynayın oynayın, gerek yok, TP attı burada.
Girdim sayda.
Hı hı. Tamam yok, düşmüştüm önceden.
Bana City geldi. Heaven geldi.
Hı hı. Arka kesiyorum.
Can var mı?
Sen yerinde kal ya.
Heaven'ı düşüyorum smoke.
Can var mı?
Arka geldi. Main main main. Arka dikkat.
Bakıyorum bakıyorum sakin.
Aşkım solun da var. Solun sol main. Heh, helal.
Çok güzel. Çok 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 güzel.
Çok iyisiniz be.
Çok güzel.
Ben çok salak bir anda kaldım ya. <laughs> Dönmeyin.
Dönelim.
Burada beni gördüler.
Dönelim, burası kalabalık. Dön dön.
Phoenix'in şeyi yok.
Dön.
Burada da iki var.
Kalkanı yok.
Tamam burası 3.
Phoenix'in kalkanı yok.
Tamam 2'ye düştü.
Çok güzel. Onu vurduysan çok güzel.
Gel Sema gel.
Tam solda, tam solda.
Tüp içine bakmadım.
Smoke'lara düştüm. Spike. Spike.
Elbow'daymış.
Çıkıyor mu? Çıktı Elbow'da.
Ya!
Bir elbow var hala.
Hı hı. Hı hı. Gelmesini bekliyorum. Çık artık.
La o Reels'i izleyen kimse izlemesin lan. Alo.
Neredeyim?
Rasim.
Last elbow.
Rasim.
Ona helal. Helal.
GG.
<laughs>
Hani siz dönüyor muydunuz?
141 Brimstone. Entry'ler sayda girer diye düşündüm ama entry'ler oyalanıyordu orada. İkisi de bir can.
Entry daha Hookah'da.
Sayı diyemiyorum.
Galiba bu turu vermek istemiyorlar.
Sanki.
Sanırsam. İkisi de bir can bu arada.
Kar. Nice. Can verdi ona bir yer.
Canı da gitti.
Aha.
Backside gördün silahı. Sakin ol abi.
En geldi.
Backside sağdan atıyor.
Sanki beni öldürmek istiyorlar.
Koşup vurmak dışında bir şansın kalmadı abi.
Bir.
Kız.
Ana! <laughs>
Mouse mu dönmedi?
Çeviremedim ki.
Ney? Ne alaka ya?
Wallbang yedim.
Ulti ulti.
Kimse desteğe gelmediği için kimse.
Ulti. Koruyoruz koruyoruz. Aşkım kalk <laughs> uyan bir şey yap. Geldi adam. Ha, aklım alındı. Dönelim dönelim. Gel Sema gel. Gel dönelim dönelim. Alo. <laughs> Dönüyor. <laughs> Güzel güzel güzel.
Çok güzel.
Ya geri zekalı smoke'un içine yatmış.
Aha. Koş kur koş kur.
Ananı avradını şimdi senin.
Hookah.
Elbow.
Elbow şey yaptım.
Orada iki var.
Biri longa baksın.
Luka döndü, at ultini.
Biri longa baksın. Atladı. Nereye bakacağım şaşırdım
Elinize
Elbow'u kırdı.
ya. Beynim mal oldu. Elbow. Çok iyi.
Elinize sağlık.
Yapalım.
Çok iyiydi.
En azından sonradan açıldım ben ya. Şu mouse'dan klavye beni rezil etmeseydi.
Olur.